Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karla ilgili etkinlikler yapacağız. Burada koskocaman benim kadar bir kardan adam yaptık. Değil mi Büşra?
Büşra nasıl yaptın?
Evet. Nasıl yaptık anlatır mısın? Anlatmış, ben anlatayım. İlk önce karları böyle koyduk buraya. Sonra koyduk, katmanı yaptık. Katmanı yaptıktan sonra kömürleri yerleştirdik düğme gibi. Burnuna da havuç koyduk. Şapka olarak şapka taktık. Bunlar da elleri oldu. Şimdi biz Büşra'yla kar topu savaşı yapacağız değil mi? Evet. Ama yüze atmayalım, tamam mı? <laughs> Büşra bana hiç atmıyor arkadaşlar. Hep ben Büşra'ya atıyorum. Büşra ne oldu? Büşra seni karın içine gömeyim mi? Ben şimdi Büşra karın içine gömeceğim. Büşra hadi gel seni karın içine gömelim. Hadi gel. <laughs> Büşra burada kar çok var. Burada gömelim istersin, olur mu? Tamam. Gel kameraman gel.
<laughs>
Uzak. Gel kameraman gel. Uzak. Uzak. Şimdi Büşra'ya bakın, kardan adam yapacağım. Uzan sen. Uzan.
İyi oldu.
Uzansana. Bak böyle.
Hadi uzan bakalım.
Heh, aferin. Böyle. Büşra rahat otur, rahat uzan. Koltukta uzanıyormuş gibi yap. <laughs> Büşra rahat ol. Büşra uzan. Sen sonra ne yap istiyorsan. Tamam bak uzan.
Hadi kar topu savaşı oynayın bence.
Tamam.
Daha iyi olur.
Çünkü Büşra uzanmıyor. Tamam canım ya. Sen uzanacaksın.
Ama ben seni gömeyim mi?
<laughs> Sonra gömersin. Beni gömecek kar nereden bulacaksın? Sen küçücüksün ben.
Buralardan.
Sen küçücüksün, ben seni <laughs> oynayayım.
Burada oynayalım mı? Burada oynayalım.
Orada nasıl oynayacağız? Gel buraya. Sırtımda geliyor.
Ama bak burada çapı var. Ben seni kapatacağım.
Oo.
Büşra'dan büyük kar topu atacağım ona. Olmadı ya.
Iskaladın Alvina.
İyi oldu.
Hadi kardan adamın yanına geçelim.
Tamam. Kardan adamın yanına geliyoruz.
Orada kedi var.
Arkadaşlar. Kardan adamımızın kolyesi de artık var. Kemer yani. Kemer ya da kolye.
Son hali daha güzel olmuş değil mi?
Evet, daha güzel. O zaman kardan adamdan yanında başladıysak o zaman kardan adamın da yanında bitirelim bence. Olur mu?
Evet.
Başladığımız noktadan geri gelip bitiriyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Hı.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Bay bay.